Değerli basın mensupları, Yeniden Refah Partisi tanıtım temelli basın toplantımıza hoş geldiniz. Kısa bir zaman önce genel merkezimizin tensipleriyle il yönetimimizde bir değişikliğe giderek göreve getirildik. Detaylara geçmeden önce bu tanıtım toplantımızın temasına uygun olarak Gufran Çetinel kimdir? Kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. Çukurova Üniversitesi Maden Mühendisliği Fakültesinden mezunum. iki bin bir yılından şu ana kadar kendi mermer fabrikamızda işletmecilik yapmaktayım. Partimizin il yönetiminde yer alan dava arkadaşlarımı tanıtmak istiyorum. Teşkilat Başkanımız Selahattin Uğur Bey, ee, Siyasi İşler Başkanımız Ali Küçükkartal, Merkez İlçe Başkanımız Fehmi Güray Çakır, Mali İşler Başkanımız Menderes Şahin Bey, Eğitim Başkanımız Gökhan Genç, S T K temsilcimiz Salih Sayır. Milli Görüş'ün mayasından gelen Yeniden Refah Partimizin Afyon'daki siyasi çalışmalarını sürdürme noktasında dava bilinciyle hep birlikte var gücümüzle çalışacağız. Merhum liderimiz Necmettin Erbakan'ın da hayattayken söylediği gibi fırtınalara, fırtınalara yön veren kelebeğin kanat çırpışıdır. Ülkemiz İslam coğrafyasında en önemli bayraktarlık vazifesini gören parçalarından bir tanesidir. Haliyle gerek içeride gerek dışarıda milli şuurumuza hedef alan her türlü fırtına Yeniden Refah Partimizin neferlerinin kanat çırpışlarıyla bertaraf edilerek milletimizin uzun zamandır hasretle beklediği milli görüş düzeninin hakim kılınması ülkemizin selameti açısından büyük önem arz etmektedir. Yeniden Refah Partimizin Afyonkarahisar'da yeni yönetimini bu ilk toplantısında sizlere çalışma arkadaşlarımı tanıtmak ve hedeflerimizde kısa bir özet sunmak istedik. Katılımlarından dolayı şükranlarımı sunarım. Siz değerli basınlarımız varsa sorularını alabilirim.
Evet, izninizle ben bir soru yöneltmek istiyorum. Malumunuz e, Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı.